Galatasaray'da Jonathan David sesleri. Cimbom'un Lille forması giyen Kanadalı golcü Jonathan David'i kadrosuna katmak için önemli bir aşamaya geldiği iddia ediliyor. yirmi beş yaşındaki forvetin sezon sonunda serbest kalacak olması sarı kırmızılılara büyük bir fırsat sunarken oyuncunun da transfere sıcak baktığı öne sürülüyor. Kulübe yakın kaynaklara göre Galatasaray bu transferi bonservis bedeli ödemeden bitirmek için yoğun çaba harcıyor. David'in menajeriyle yapılan görüşmelerin olumlu geçtiği belirtilirken teknik direktör Okan Buruk'un da bu transferi fazlasıyla istediği söyleniyor. Bu sezon Lille'de otuz altı maçta yirmi gol ve dokuz asistle dikkat çeken Jonathan David, forvet ve on numara rollerinde etkili performansıyla Avrupa devlerinin radarına girmiş durumda. Piyasa değeri kırk beş milyon euro olarak gösterilen yıldız futbolcunun Galatasaray'ın şampiyonluk hedefi ve uzun vadeli projesi nedeniyle sarı kırmızılı formayı giymeye istekli olduğu ifade ediliyor. Galatasaray'dan transferde yeni hamle. Yeni sezona iddialı bir kadroyla girmek isteyen Galatasaray transfer çalışmalarına hız verdi. Teknik direktör Okan Buruk'un raporu doğrultusunda harekete geçen yönetim dikkat çekici bir isme yöneldi. Başkan Dursun Özbek'in Şerif'te forma giyen Malili orta saha oyuncusu Musa Kiyabu'yu kadroya katmak için girişimlere başladığı öğrenildi. Daha önce Alvaro Morata ve Mario Lemina gibi isimleri renklerine bağlayan Sarı Kırmızılılar bu kez yirmi altı yaşındaki Kiyabu'nun peşinde. Sezon sonunda kulübüyle olan sözleşmesi sona erecek oyuncunun bonservissiz transfer edilmesi planlanıyor. Aktarılan habere göre Galatasaray yönetimi bu fırsatı değerlendirmek için çalışmalarını yoğunlaştırdı. Kiyabu Avrupa'da birçok kulübün radarına girerken Galatasaray yaz döneminde resmi teklifle süreci hızlandırmayı hedefliyor. Öte yandan Şerif'in oyuncuyu bırakmamak adına üç yıllık yeni bir kontrat önerisi hazırladığı ifade ediliyor. bir seksen üç boyundaki orta saha bu sezon on yedi maçta skora katkı yapmasa da teknik ekibin transfer listesinde üst sıralarda yer alıyor. Okan Buruk için flaş iddia. Süper Lig'in yirmi dokuzuncu hafta karşılaşmasında Beşiktaş'a iki bir yenilen Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk'un geleceği yeniden tartışma konusu oldu. Sezon başından bu yana zaman zaman eleştirilen Buruk alınan derbi mağlubiyetinin ardından yeniden gündeme gelirken sezon sonunda takımdan ayrılabileceği iddia edildi. Spor yorumcusu Ali Ece, Okan Buruk üst üste üç kez şampiyon olsa bile yeni sezonda takımın başında farklı bir teknik direktör olma ihtimalini yüzde elli bir olarak görüyorum dedi. Bir diğer yorumcu Serdar Ali Çelikler ise bu görüşe katılarak Galatasaray yönetimi içinde Okan Buruk'la yolları ayırmayı düşünenler var ifadelerini kullandı. Sarı Kırmızılı yönetimin sezon sonunda nasıl bir karar vereceği merakla beklenirken camia içinde bu iddiaların yankı uyandırdığı belirtiliyor.
Cimbom'dan iç transferde önemli adımlar. Sarı Kırmızılı ekip genç yeteneklerinden Barış Alper Yılmaz ile yeni bir kontrat üzerinde uzlaşmaya vardı. Milli oyuncunun maaşında yapılan artışın detayları da netleşti. İşte gelişmeler. Takım içi sözleşme yenileme operasyonu sürdüren Galatasaray yerli futbolcularıyla anlaşmalarını güncelliyor. Aktarılan habere göre önce Abdülkerim Bardakçı'nın kontratını uzatan yönetim ardından Barış Alper Yılmaz'la da mutabakata vardı. Yeni anlaşmaya göre genç yıldız yıllık iki buçuk milyon euro kazanacak. Öte yandan iç transferde görüşmeleri devam eden bir diğer isim olan Yunus Akgün'ün de zamlı sözleşmesini kısa süre içinde imzalayacağı ve herhangi bir pürüz bulunmadığı ifade edildi. Sarı Kırmızılı ekip kadrosunu koruma adına yerli oyuncularıyla anlaşmalarını güncellerken taraftarlar da yapılan bu hamlelerden oldukça memnun. Yönetimin iç transfer hamlelerinin süreceği belirtilirken başka oyuncularla da görüşmelerin devam ettiği öğrenildi. Galatasaray'dan otuz milyon euroluk transfer rezaleti. Süper Lig'de namağlup lider olmasına rağmen son haftalarda performansında belirgin bir düşüş yaşayan Galatasaray, Avrupa Ligi'ne erken veda etmesinin üzüntüsünü yaşarken sezon başında transfer edilen oyunculardan beklenen katkıyı da alamıyor. Özellikle savunma hattına yapılan yüksek bütçeli transferlerin sahadaki etkisinin sınırlı kalması taraftarların ve eleştirmenlerin dikkatini yönetimin transfer politikalarına çevirdi. Kopenhag'dan dokuz milyon euro karşılığında transfer edilen Elias Jelert'in beklentileri karşılayamaması hayal kırıklığına yol açarken İsmail Jakobs'un kiralama bedeliyle toplamda dokuz milyon euroya ulaşan maliyeti ekonomik endişeleri gündeme taşıdı. Bunun yanında sekiz milyon euroluk bonservis bedeliyle kadroya katılan Carlos Cuesta'nın sahadaki performansı özellikle savunmada sıkıntılar yaratırken Kasımpaşa maçında neden olduğu penaltı oyuncunun biletinin kesilmesine neden olmuştu. Toplamda otuz milyon euroyu bulan bu transfer harcamalarının sahada beklenen karşılığı verememesi hem taraftarların hem de yönetimin çözüm arayışına yönelmesine sebep oldu. Cimbom'da flaş ayrılık. Galatasaray'ın devre arasında sekiz milyon euro bonservis bedeliyle transfer ettiği Carlos Cuesta sergilediği performansta büyük hayal kırıklığı yarattı. Hızlı bir stoper olarak tanınan yirmi beş yaşındaki Kolombiyalı oyuncu sahada beklenen etkiyi yaratamazken sık sık eleştiri konusu oldu. Defansif müdahalelerinin yetersizliği ve oyun görüşündeki eksiklikler taraftarların tepkisini çekti. Taraftarlar Cuesta'nın transferini gerçekleştiren yöneticilerin bu durumun sorumluluğunu üstlenmesini istiyor. Sezon sonunda takımdan ayrılması gündemdeki yerini korurken Roma'ya kiralanan Victor Nelsson'ın bile geri dönüş ihtimali konuşulmazken Cuesta'nın savunmadaki açığı kapatamadığı net bir şekilde ortaya çıktı. Sarı Kırmızılı yönetim sezon başında ödenen yüksek bonservisi zarar etmeden telafi etmeye çalışırken taraftarlar ise savunmaya daha güçlü bir ismin kazandırılmasını talep ediyor. Cuesta'nın uyumsuz performansına duyulan sabırsızlık giderek artarken sezon sonunda takımdan ayrılması için resmi adımların atılması bekleniyor.
Galatasaray'ı sarsan gelişme. Cimbom'un yüksek beklentiler beslediği Victor Osimhen konusunda dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Sezon başında Napoli'den kiralanan Nijeryalı yıldız Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin radarından düşmüyor. İngiliz basınında yer alan haberlere göre Manchester United Osimhen'i transfer etmek için dev bir teklif hazırlığında. T B R Futbol'un iddiasına göre Kırmızı Şeytanlar yıldız oyuncuyu kadrosuna katmak amacıyla Napoli'ye Alejandro Garnacho ve Rasmus Højlund'un da dahil olduğu bir takas teklifi sunmayı planlıyor. Bu gelişme Galatasaray camiasında ciddi bir endişe yarattı. Sarı Kırmızılı ekibin Osimhen'in bonservisini almak istediği konuşulsa da bu transferin finansal açıdan oldukça zorlu olduğu belirtiliyor. Üstelik Manchester United'ın yanı sıra Juventus, Chelsea ve Arsenal gibi Avrupa devlerinin de yıldız golcüyü yakından takip ettiği biliniyor. Sezon sonunda Osimhen için zorlu bir transfer rekabetinin yaşanması beklenirken Galatasaray'ın bu süreçte nasıl bir hamle yapacağı büyük bir soru işareti olacak. Galatasaray Jaka Bijol transferinde sona yaklaşıyor. Sarı Kırmızılı ekip savunma hattını güçlendirmek amacıyla Udinese'de forma giyen Jaka Bijol ile görüşmelerine devam ediyor. İtalyan basınında yer alan haberlere göre Galatasaray yirmi altı yaşındaki stoperle prensipte anlaşmaya vardı. Ancak kulüpler arasındaki pazarlık süreci henüz nihai sonuçlanmış değil. Bu sezon Udinese formasıyla yirmi sekiz maça çıkan Sloven savunmacı iki gol ve iki asiste dikkat çeken bir performans sergiledi. Fiziksel dayanıklılığı ve hava toplarındaki başarısıyla öne çıkan Bijol'un piyasa değerinin yaklaşık on sekiz milyon euro olduğu belirtiliyor. Ayrıca Galatasaray'ın bu oyuncuyu uzun süredir takip ettiği ve Erden Timur'un futbolcunun menajeriyle sık sık iletişimde bulunduğu ifade ediliyor. Udinese'nin deneyimli oyuncuyu satmaya sıcak baktığı, Galatasaray'ın ise bütçesini dengelemek adına kiralama ya da ödeme planı seçeneklerini masaya yatırdığı konuşuluyor.